Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kelime N dört gramerimiz yasui ve nikui göstereceğim. Nikui ile ilgili bir tane şey atmıştım. Topluluk kısmına girin orada. Ee, isterseniz okuyabilirsiniz. Ama N dört için biraz zor. Neyse. Ee, yasui ve nikui gramerlerini anlatmaya çalışacağım. Çok basit bu gramer. Örneğimize bakalım. Kono pasokon wa bu laptop tsukai yasui kullanması kolay. Yani bunu nasıl yapacağız onu göreceğiz şimdi. Kullanması kolay. Şimdi yasui ve nikui arkadaşlar. Yasui dediğim zaman fiillere geliyor bunlar. Yapması kolay. O fiili yapması kolay anlamına geliyor. Kullanması kolay, yemesi kolay, konuşması kolay gibi. Nikui de aynı şekilde e, yapması zor. Tam tersi. Şey yemesi zor. İşte girmesi zor, takması zor falan. Fiili arkadaşlar masu çekimi yapıyorsunuz ilk önce. Ee, mesela taberu, tabemas. Masu çıkarıyorum. Yerine yasui veya nikui getiriyorum. Bütün fiiller için bu kural geçerli. Bu iki gramerin de birini koyuyorsunuz. Bu kadar. Şimdi alıştırma yapacağız. Mesela taberu e, ne yaptık? Tabe mas yaptık. Mas'ı çıkardık. Yasui. Tabe yasui veya tabe, tabe nikui yemesi zor. Nomu içmek. Nomimas. Mas'ı çıkardık. Nomi yasui içmesi kolay. Nomi nikui içmesi zor. Shigoto suru çalışmak. Burada suru fiilimiz. Shigoto suru shimas. Mas'ı çıkardık. Shiyasui. Shigoto shiyasui çalışması kolay. Shigoto shimas. Shigoto shi nikui çalışması zor. İş yapması zor. Kuru ne ması çekimi? Kimas. Mas'ı çıkardık. Kim, ki yasui gelmesi kolay. Veya e, ikisine de yasui yazmışım. Şu nikui olacak. Ki nikui. Kolay gelmesi zor. Oboeru ezberlemek. Oboemas. Mas'ı çıkardık. Oboe yasui ezberlemesi kolay. Oboe nikui ezberlemesi zor. Tsukao kullanmak. E, tsukaimas mas'ı çıkardım. Tsukai yasui veya tsukai nikui kullanması zor veya kolay. Ee, biz Zoom'da ders yapıyorduk. Japonlarla konuşuyorduk. Ee, Zoom'dan önce birinci kursta başka bir program kullanıyorduk ve çok zordu kullanması. Girmek çok uzun sürüyordu. Programı değiştirince Japonlar Kono Zoom wa hani bu Zoom hani hayri yasui yo demişler. Hani girmesi kolay. Yani hayri yasui girmesi kolay, hayri nikui girmesi zor. Şimdi örneklere bakacağız sadece. Ve de kono pasokon wa bu bilgisayar tsukai yasui kullanması kolay. Tsukao. Kono hon wa bu kitap kanji kanji takusan atte bir sürü kanji var. Kanji olduğu için yomi nikui yomimas yomi nikui yani okuması zor.
Serdar-san wa hanashi yasui. Serdar Bey konuşması kolay biri. Hanashi yasui. Hanashimasu, hanashi yasui. Zoom'u de ressun ni sanka shiyasui. Sanka suru katılmak demek. Bir yere katılmak giderken ni edatıyla derse katılmak. Yani shimasu shiyasui derse katılmak kolay diyor Zoom ile. Ee, acıga varukte tadı kötü olduğu için tabe nikui yemesi zor. Tabemasu tabe nikui. Kono hon wa bu kitap wakari yasui. Wakaru, wakarimasu, wakari yasui desu. Bu kitap anlaması kolay. Evet, kolay bir gramer. İnşallah anlatabilmişimdir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.